Peki bir teknik bilgi vereyim istedim. Hani bir kenarda bulunsun. Savaşla alakalı bir konu konuşurken işte bunların da bilinmesinde yarar vardır. Bizim literatürümüzde savaşla alakalı iki kelime var. Biri kıtal, biri cihat. Kıtal, açılan bir savaşa karşı kendini savunma faaliyetine kıtal derler. Karşılıklı vuruşma anlamında mukatele denilir buna. Cihad ise daha çok insan kazanmaya yönelik faaliyetlerdir. Cihatta adam öldürmek değil, ruhunu öldürmüş bir adamı kazanmak esası söz konusudur. Cihadın kazanmaya dayalı bir anlam boyutu vardır. Hatta en büyük cihat Kur'an'ı anlatmaktır. Furkan suresi 52. ayet bu hakikati ortaya koyuyor. Cihat, en büyük cihat Kur'an'ı anlatmak. Ama meselenin normal savaş boyutuyla alakalı birkaç bilgi vereyim. Savaşların da kendi içerisinde iki türü vardır. Birine gazve derler, birine seriye derler. Gazveler fiilen Hazreti Peygamber'in katıldığı savaşlar, seriyeler ise Peygamberimizin kendisinin katılmadığı ama gönderdiği gruplar. Bu İslam'ı tebliğ için olabilir, kervan takibi olabilir, istihbarat olabilir, İslam'a davet olabilir vesaire. Peygamberimizin katılmadığı, gönderdiği gruplara seriye, bizatihi kendisinin katıldıklarına gazve denilir. Gazvelerin Peygamberimizin hayatında 26 veya 29 tane olduğu söyleniyor. 26-29 arası bir rakam. Seriyelerin ise 60-65 civarında olduğu naklediliyor. Bu 29 gazvede ve 65 seriyede toplam Müslümanlar tarafından 140 kişi şehit olmuş, karşı taraftan da 335 kişi öldürülmüş. Yani hani İslam savaş dinidir filan, öyle her bütün ömürleri işte savaş meydanlarında geçti filan gibi böyle bir takım iddialı sözler söylemenin bir alemi yok. Arapların böyle Eyyamul Arap diye bir tabir varmış. Arapların savaş yaptığı günler manasında böyle terimleşmiş bir ifade. Arap tarihinde 75'ten 1700 sayısına ulaşan savaşlar varmış. Adam savaşçı bir millet, öyle algılanırmış. Ficar savaşları vardı. Ficar. Peygamberimizin yaşadığı dönemde de işte yapıldığı bildirilen savaşlar, ficar savaşları. Bunlar haram aylarında yapıldığı için bunlara ficar savaşları. Ficar, fücur, yoldan çıkma anlamına gelen, yani yani bir saldırganlık ve bir hukuksuzluk manası veren savaşlar için kullanılır. Ficar savaşları, Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayları, işte haram aylar bunlardır. Bunlarda da savaş yapıldığı için o yapılan savaşlara ficar savaşları, yani yoldan çıkma savaşları, saygı tanınmayan savaşlar, bunlar yapılırmış. Ve bakın, Peygamberimizin hayatında toplam savaş, gazveler anlamında Peygamberimizin katıldığı savaşları ömrüne vurduğunuz zaman toplam elde edilen süre 16 veya 17 ay. Peygamberimizin ömrü cephelerde filan geçmişti. Bütün ömür cephelerde geçmişse bu medeniyet nasıl kuruldu yani? Toplamı 16-17 ay. Yani 1,5 sene bile değil. Hepsi bu kadar yani. Bu kıtal kısmı. Ama Peygamberimizin hayatının, risalet hayatının tamamına yansıyan bir cihat hayatı vardır. Cihat hayatının tamamını kuşatmıştır. Çünkü o sürekli Kur'an'ı anlatıyordu. Kur'an'ı anlatmak cihattı. Kur'an'ı öğretmek cihattı. Kur'an'ı yaşamak cihattı. Kur'an'la olmak cihat idi. Onu hayatının, peygamberlik hayatının her anına peygamberimiz uygulamıştı. Ama meselenin kıtal, mukatele boyutu 1,5 yıl bile almamıştır peygamberimizin hayatında. Öyle slogan atarak böyle öyle peygamberimiz cepheden cepheye koştu, o yana bu yana filan. Ya öyle değil, gözünü seveyim. Şimdi mesela cihat deyince mesela şehit kavramı çok felaket istismar edilen kavramlardan biridir ha. Şehit Allah yolunda öldürülenlere şehit denir diye literatürümüzde bilgi var. Ama bu bilgi Kur'ani değildir. Kur'an'da şehit kelimesi bizim anladığımız manada şehit manasında hiçbir yerde geçmez. Kur'an'da onun karşılığında Allah yolunda öldürülenler ifadesi vardır iki ayette. Bakara 156 ve Ali İmran suresinin işte bir ayetinde. Bir ayetinde hangi ayetinde olduğunu söyleyeyim. Bir ayeti 169. ayeti yani. Öbür Bakara'yı da söyleyeyim. 150 155 değil 154. Bir tane oynar, o kadar olur. O kadar kadı kızında da olur yani. Bakara 154. Onu Ahmet abi bilir hangi ayet olduğunu. Bazı yiğitler var. Ben bunları çok önemsiyorum. Şimdi adamın işi müteahhitlik.
Müteahhit. Geliyor bana ayet okuyor. Bir de numarasını söylemesin mi? Ayetin tercümesini okuyor. Bu Ahmet abi öyle bir adam. Öyle ayetler biliyor maşallah. Nerede inşaat demirleri dizerken mi yaptın? Nasıl yaptın? O yap. Çünkü Kur'an ona da indi canım. Kur'an sadece bana gelmedi ki. Kuaför Şeref mesela. Bu ayet ona inmeyecek mi? Onun da o da bununla meşgul. Elektronik tamircisi Selahattin yani. Veya kardeşi Erkan. Bunlar ona inmiyor mu? Bu ayetlerden o da sorgulanacak kardeşim. Benim biliyor olmam veya bilmiyor olmam senin mazeretin olarak kullanamaz. Herkes bilecek Allah'ın ayetlerini. Şehit kavramı Kur'an'da bizim manada kullandığımız manada geçmez. Onun için Allah yolunda illa canını vermek şehitlik değildir. Allah yolunda çalışmak da şehitliktir. Cihadın en büyüğü adam kazanmak için yapılandır. O da Kur'an'ı anlatmaktır. Peygamberimiz yatağında öldü diye şehit değil miydi yani? Yatağında ölüp de şehit olan yiğitler var. Ama böyle pisi pisine gidenin haddi hesabı da yok tabii. Şehit illa meydanlarda, savaş meydanlarında ölenlerin tek başına onların adı değildir. Allah'ın dini için fedakar, her fedakarlık bir şehadettir. Şehit, hakka şahit olan yiğit demek. Hayatını imanına şahit tutan adama şehit derler. Bu tarifimi unutmayın. Hayatını imanına şahit tutan adama şehit derler. Dolayısıyla kavramı böyle genç genç insanları orada git öl, burada git öl diye o yana bu yana sürmenin bir alemi yok. Hakikati kavramak için yapılan her fedakarlık bir şehadettir. Değil mi? Bu kadar önemli bir kavram neden Kur'an'da geçmiyor? O anlamda geçmiyor ama hakka şahit olma anlamında bal gibi geçiyor. İşte sen ben kavramın bütününü kuşatan bir algıyla onun üzerinde fikir ortaya koymaya gayret etmeliyiz.